Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeni yayınımıza. Ee, bu yayınımızda birkaç gün öncesinde yaşanan bir olay var. Bütün dünya genelinde bazı ülkelerde özellikle çok güçlü bir şekilde kutlandı. E, hatta öyle bir ülke kutladı ki o kadar çok üzüldük buna. E, bu ülkelerden biri de Müslüman bir ülke ve Kabe'nin ve Medine-i Münevvere'nin olduğu ülke Suudi Arabistan da bu kutlamayı yaptı. Nedir bu kutlama? Cadılar Bayramı kutlaması. Yani Cadılar Bayramı adı altında e, çok büyük senaryolar dönüyor arkadaşlar. Bu videomuzda bunlardan bahsedeceğiz biraz. Şimdi Suudi Arabistan'da kutlanması özellikle çok tepki çekti ve bazı Müslüman ülkeler gerçekten bu olayı tepkiyle karşıladı. Bizler de tepkimizi ortaya koyduk bunun için ve bu konuyla ilgili bir video yaparak bu tepkimizi daha da resmileştirmek istedik arkadaşlar. Dünyanın farklı kentlerinde kutlanan Cadılar Bayramı'ndan renkli görüntüler gelmeye devam ediyor deniyor. Renkli dedikleri de tamamen şeytani bir tuzak. Yani Deccal'ın sistemi şu an sahnede arkadaşlar. Deccal bütün yönleriyle, bütün oyunlarıyla sahnede ve gerçekten bu oyuna alet olan Suudi Arabistan da gerçekten çok yazık etti. Bu konuda gerçekten biz de kınıyoruz. Suud yetkililerini, Suud hükümetini özellikle bu konuda kınıyoruz arkadaşlar. Bunun olmaması gerekiyordu. Ama ne yazık ki yaptılar böyle bir şey. Bu olay en çok da Güney Kore'de çok konuşuldu. Çünkü Güney Kore'de biliyorsunuz bu olay ölümle sonuçlandı. Yaklaşık tam yüz altmış iki kişinin hayatı sona erdi bu kutlamalarda. Güney Kore'de çok büyük bir izdiham yaşandı. Çok ölümler oldu. O izdihamın içinde kalan o gençlerin hallerini izledik, gördük. Gerçekten içler acısı. Şimdi şöyle bir izleyelim o görüntüleri. İnşallah ondan sonra devam edeceğiz konumuza. Evet, şöyle bir izleyelim arkadaşlar. Allah Allah.
Evet arkadaşlar, izlerken gerçekten insanın kanı donuyor. Yani böyle bir şey olamaz. O gencecik çocuklar o izdihamda kalıp e, hayatını sona erdirdi. Yani hayatları gitti. yüz altmış iki kişi o gece arkadaşlar e, Güney Kore'de hayatını kaybetti ve yüzlerce de yaralı var. Hatta e, ben birçok videosunu izledim bu konuyla ilgili. O olaydan sonra, yani kalabalık birazcık dağılmaya başladıktan sonra birçok kişiye kalp masajı yap- yapıyorlardı görüntülerde. Bir hiç uğruna gerçekten bir sürü kişi o gece orada hayatını kaybetti. Tabii her şey Allah'tandır, mukadderat diyelim. Onların da ömürleri o kadarmış. Yine birçok ülkede kutlandı bu. Filipinler'de de kutlandı. Yine Filipinler'de de aynı sahneler yaşandı arkadaşlar. Yani orada da e, bayağı bir izdiham yaşanmış. Oranın görüntülerini şu an vermeye gerek yok. Zaten en yoğun yaşanan yer Güney Kore'ydi. Onu da az önce izledik hep birlikte. Gerçekten ilginç şeyler. Yani bir boşu boşuna bir kutlama arkadaşlar. O kadar israf, o kadar zaman kaybı. Gerçekten e, akıl almaz işler dönüyor. İşte insanlar, gençler böyle tuzaklara çekilip kandırılıyor. Böyle tuzaklara çekilip gençler heder oluyor. Yazık oluyor gençlere. O yüzden uyanık olacağız. E, bu olayların aynısının ülkemizde de yaşanmaması için herkesi uyarmamız lazım. Herkesi bu konuda bilinçlendirmek lazım. Yani deccali sistem yeryüzünde şu an aktif bir şekilde rol oynamakta. Bizler de o sisteme karşı rahmani sistemi harekete geçirmeliyiz arkadaşlar. Yani kim elinden ne gel- geliyorsa onu yapmalı ve rahmani sistemi yeryüzünde e, inşallah Rabbimizin lütfuyla bütün İslam alemi birleşerek hakim kılmalı rahmani sistemi. Ve zaten Allah'ın izniyle inşallah Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ortaya çıkacağı günlere de yaklaşıyoruz diye bayağı bir ümitliyim arkadaşlar. Rabbim her şeyin hayırlısını versin hepimize öncelikle arkadaşlar. İnşallah dünyada bundan sonraki süreçte güzel şeyler yaşarız, güzellikler hakim olur yeryüzüne diye dua ediyorum. Sizler de inşallah dua edin bol bol. Şimdi arkadaşlar Bu gibi olayların yaşanmaması için e, dikkat edeceğiz ve bol bol dua edeceğiz. Ve yeni nesli de e, genç nesli, genç kardeşlerimizi de bilgilendirmeye çalışacağız elimizden geldiğince. Rabbim cümlemizi böyle e, kötü olaylardan korusun. Şeytani oyunlardan gençlerimizi ve gençliğimizi korusun inşallah. Bütün gençliğimiz tamamen Rahmani yola yönlensin. Rahmani yola doğru yol alsın. Rabbim cümlemizi inşallah bütün belalardan, bütün sıkıntılardan, bütün afetlerden korusun. Rabbim bu gibi olaylar sebebiyle de üzerimize belalar göndermesin. Böyle sapıkça yaşanan bir takım olaylar yeryüzünde giderek artmakta. Bu gibi sapkınlar sebebiyle Rabbim bizlere belalar göndermesin inşallah. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah bu konuyla ilgili sizlerin de yorumlarınızı almak isterim. Videonun yorum kısmına bir yorum yazarsanız sevinirim inşallah. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Gerçekten çok üzücü bir olay, üzücü bir durum. Allah bir daha yaşatmasın ve böyle kötü bayramların, Cadılar Bayramı adı altında kutlanan bu şeytani oyunların da e, yeryüzünden tamamen silinmesini nasip eylesin Rabbim. Böyle dua edelim inşallah. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Ayrıca YouTube'da paylaştığım bu videoların linklerini Instagram'da paylaşıyorum. Instagram hikayede sürekli paylaşıyorum arkadaşlar. Instagram'dan takip ederseniz eğer, YouTube'dan bildirim gelmiyor diyen arkadaşlar böylelikle videolarımıza hemen ulaşmış olurlar. O yüzden Instagram'dan takip edin inşallah. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda iki tane A var. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın inşallah.